A S F Fiat'a hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Fiat Yol Arkadaşım Connect uygulamalarından bahsetmek istiyoruz. Videomuza geçmeden önce bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler diliyorum. Fiat Yol Arkadaşım Connect uygulaması, otomobilinizle ilgili bilgileri nerede olursanız olun takip edebileceğiniz kullanışlı bir uygulama olduğunu belirtmeden geçmeyelim. Hadi birlikte bu uygulamayla neler yapabileceğimize bakalım. Uygulamayı kullanabilmek için aracınızı A S F Fiat'tan satın alırken Fiat'ınızda bu özelliği kullanmak istediğinizi belirtmeniz gerekiyor. Yeni Fiat'ınıza kuracağımız sistemle uygulamanın tüm kullanılabilir özelliklerine ulaşabiliyor hale geleceksiniz. İlk olarak uygulamayı Google Play Store veya Apple Store'dan indirmeniz gerekiyor. Uygulamaya giriş yapmak için önce üye olmanız, sonrasında ise aracınızın ruhsat ve kimlik bilgilerinizi sisteme eklemeniz gerekiyor. Onay sürecini geçtikten sonra artık hazırız. Araç görselinin altında bulunan kilit ikonlarıyla aracınızı kilitleyip açabilirsiniz. Bunu güvenle yapabilmeniz için uygulama sizin belirleyeceğiniz PIN kodunu size sorar. Uygulamanın içinizi rahat tutacak özelliklerinden biri de aracınızın konumunu anlık olarak görüntüleyebilmeniz. Bu özellik sayesinde aracınız anahtarsız yer değiştirdiğinde, örneğin park ettiğiniz yerden çekiliyorsa hemen telefonunuza bildirimini alabilirsiniz. Aynı zamanda el frenini çekmeyi unuttuğunuzda anlık ikaz bildirimlerini alabilirsiniz. Birden fazla aracınız varsa tüm araçlarınızı Fiat Connect ile görüntüleyebilirsiniz. Yine aracınızla bağınızı kuvvetlendirecek bir özellikten daha bahsedelim. Araç sizde değilken, çocuğunuzda, eşinizde veya dostunuzdayken aracınızın hız ve mesafe limitlerini ayarlayabilirsiniz. Böylece belirlediğiniz limitlerin üzerine çıkıldığında bildirim alacaksınız. Yakınınızdaki benzin istasyonları, Fiat servisleri, nöbetçi eczaneler, A T M'ler gibi yolculuğunuz sırasında ihtiyacınız olabilecek tüm yerlerin lokasyonlarına uygulama üzerinden ulaşabileceksiniz. Aracınızı en son kullandığınızda neler mi oldu? Uygulamada son yolculuğunuzun kayıtlarını bulmanız mümkün. Aracın yanında olmasanız da yolculuğa çıkmadan önce hızlıca ne kadar yakıtınızın ve menzilinizin olduğunu görebilirsiniz. Yine yolculuk planınızı yapmadan önce aracınızın yanınızda olmasına gerek kalmadan lastik basıncınızı ve akünüzün durumunu kontrol edebilirsiniz. Uygulamamızın profil kısmından tüm kişisel bilgilerinize ulaşabilirsiniz. Kayıtlı araçlarınızı bu kısımdan ulaşabilir, acil durumlarda ulaşmak istediğiniz kişilerin numaralarını da yine bu kısma kaydedebilirsiniz. Ayrıca tüm yolculuklarınızın toplamını görüntüleyebilir ve genel sürüş değerlendirmenize de ulaşabilirsiniz. Fiat Connect'in bir diğer öne çıkan özelliği ise servis randevularınızı online olarak uygulama üzerinden alabiliyor olmanız. Uygulama sizlere servis yerini ve saatini seçmenize, servis ücretlerine ve servis danışman bilgilerine ulaşmanıza olanak sağlıyor. Bu sayede daha servise gitmeden planlamanızı kolaylıkla yapabileceksiniz. Aynı zamanda geçmiş servis kayıtlarınızı yine aynı kısımdan inceleyebilirsiniz.
Aracınızın periyodik bakımlarını artık aklınıza tutmaya gerek yok. Fiat Yol Arkadaşım Connect sayesinde aracınızın periyodik bakım listesini görebilir ve hangi bakımda neler yapılabileceğini inceleyebilirsiniz. Bir sonraki bakımınıza ne kadar zaman kaldığını görerek öncesinde randevunuzu planlayabilirsiniz. Bakımınız yaklaştığında ise uygulamanın size vereceği hatırlatma ile artık planlamalarınız daha hızlı olacak. Uygulamamız aynı zamanda siz değerli sürücülerimiz güvenliği için de oldukça titiz. Acil yol yardım destek hattı sayesinde olası bir arıza durumunda Fiat Müşteri İlgi Merkezimiz aracınızın konumunu tespit ederek size daha kapsamlı destek verir. Airbag patlaması durumunda ise bulunduğunuz konuma ücretsiz ambulans hizmeti verir. Acil durumlarda aranacak kişiler listenizi de bu kısımdan güncelleyebilirsiniz. Dilediğiniz an bizlere ulaşmak için A S F Fiat yetkili servisini uygulama üzerinden favorilerinize eklemeyi unutmayın. Fiat ile kontrol ve kolaylık her zaman sizinle. Fiat Yol Arkadaşım Connect ve Connect Filom uygulamaları hakkında daha fazla bilgi için sizleri de A S F Fiat showroomlarımıza bekleriz. Herkese güvenli ve keyifli sürüşler dileriz.